Turgut Reis emriniz üzere Akdeniz'e yelken açmıştı hünkârım. Salih Reis de Cezayir'de.
Derhal bir kadırga çıkart, civarı tetkik etsinler. Ne malum dönmedikleri.
Kimin haddine hünkârım?
Evladım dahi askerlerini alıp payitahta yürürken onlar neden dursun paşa? Mustafa'nın elbet vardır güvende bir şey.
Paşa Hazretleri, hünkârımıza geldiğinizde...
Lokman çekil.
Paşam, paşam. Paşa Hazretleri.
Sen ne yaparsın Rüstem?
Hünkârım bağışlayın. Lakin işler çığırından çıktı. Şehzade Mustafa payitahta yaklaşmış.
Nasıl yaklaşır?
Ferhat Ağa, Şehzade Mustafa'nın yanında saf tutmuş. Şehzade askeri de peşine katarak saraya geliyor. Şehzade Hazretleri, bu hareketiniz sebebiyle kelleniz gidebilir. Biliyorsunuz değil mi?
Gücün yetiyorsa durma paşa. Kellemi almalarını emret.
Hünkârım, şehzademiz sizinle konuşmak istiyor.
Konuşmak istiyor öyle mi?
Yeniçeri ocağına dönmüyor hünkârım. Zannediyorum ki şehzademiz sulh içinde tahta çıkmak için sizinle anlaşmak isteyecektir.
Altı bölük halkı nerede?
Bir kısmı asithanede, bir kısmı at meydanında hazır, pür silah emirlerinizi bekliyorlar. İlaveten Edirne ve civar vilayetlerden yola çıkan birlikler payitahta varmak üzere. Hünkârım, bana sorarsanız en doğrusu şehzademizi huzurunuza kabul etmeniz. Lakin emir buyurursanız şehzademizi de peşine kattığı yeniçerileri de alt etme kudretine sahibiz.